Aktif karbon 1 gramında neredeyse futbol sahası büyüklüğünde yüzey barındırıyor. Ve burası bağırsaklarımızdaki iyi bakteriler için cennet. Bugünden sonra aktif karbonun ne kadar faydalı ve insan için ne kadar oyun değiştirici bir şey olduğunu öğreneceksiniz. 9. Köy Podcast kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Aktif karbonu sürekli televizyonlarda, programlarda duymuşsunuzdur. Fakat yapımını anlatan birkaç yetersiz video ve yazı bulabildim. Bu yüzden Türkçe olarak en kapsamlı, en açıklayıcı kaynağı takipçiler için çekmeye karar verdim. Aktif karbon normal kömürün sıfır nemli hale getirilip sitrik asit banyosunda yüzey alanı artırılmış halidir. En kalitelisi sert odunsu ağaçlardan, fındık, ceviz ve kokonat kabuğundan yapılır. Ben internetteki ürünlere çok fazla güvenmediğimden en iyisi kendim yapayım dedim. Tüm kaynakların İngilizce olması ve benim de İngilizce bilmem sayesinde çok fazla bilgiye ulaşabildim. Siz internetten hazır alırsanız onu da nasıl birinci sınıf kaliteye getirirseniz onu da anlatacağım sonunda. Ben ceviz kabuğu ve meşe odunundan yaptım. Birisi köyden ceviz getirmişti. Ben de kabuklarını sakladım. Siz hiçbirini bulamıyorsanız gidin marketten 2 kilo mangal kömürü alın. Bu bile fazlasıyla işinizi görür. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler mangal, mangal maşası, fön makinesi, bir tane de yemek kaşığı, hatta patates kızartma kepçesiyle yapıyorum ben. Daha iyi oluyor. Son olarak da içi su dolu bir tane kap. Şimdi mangalımızı yaktık. Ateşin iyice yanmasını bekliyoruz. Ateş artık sarı ateş çıkartmamaya, üstünde küller oluşturmaya başladığında fön makinesiyle ateşimizi iyice harlıyoruz. Akkor haline gelen kömürleri kepçeyle alıp anında suya atıyoruz. Üstüne su dökerek yapmayın, olmuyor. Hem çok uğraştırıyor hem çok fazla kül çamuru oluyor ve istediğimiz anlık soğumayı da sağlayamıyoruz. Mantığını söyleyeyim, kömür akkorken gözenekleri iyice genleşip açılıyor. Ani soğutmayla da açıldığı şekilde kalıyor. Kömürümüzü suya aldık. Şimdi bu suda bir ön yıkama yapıp suyunu değiştireceğiz ve ikinci kez duru suyla yıkayıp süzdüreceğiz. Kömürümüzü hazırladığımıza göre bunu şimdi aktifleştirmemiz lazım. 3 tane seçeneğimiz var. Birincisi limon tuzuyla yapmak. İkincisi elimizle limon sıkıp normal ağaç limonuyla yapmak. Üçüncüsü de marketlerde satılan hazır sıkılmış limon suyuyla yapmak. Limonla yapacaksanız işiniz çok kolay. Kömürü bir kaba alıyorsunuz, üstünü geçecek kadar limon suyu koyuyorsunuz. Daha sonra süzüp duruluyorsunuz. Ama bu pahalı bir yöntem ve elinizle o kadar limonu sıkmak da kolay olmuyor. Bizim yapacağımız yöntem ucuz ve zahmetsiz olan yöntem. Suyu hazır su kullanın. Çünkü çeşme suyunda kireç, klor ve bunun gibi bazı maddeler oluyor. 1 litre şişeye 300 gram limon tuzu katıyoruz. Üzerine de kettle'dan ılık su döküp 1 litreye tamamlayıp çarkalıyoruz. 3 litre yaparsanız size fazlasıyla yeter. 1 kilo limon tuzu alın. Üstünü ılık suyla 3 litreye tamamlayın. Limon çözeltisi oluştuktan sonra kömürün üzerini geçecek kadar hazırladığınız suyu kömürün üzerine ekleyin. Çok katmanıza gerek yok. İçinde yüzmesine gerek yok. Yani bütün kömürlere o su temas edecek kadar üstünü geçecek. Bakın şu hatayı yapmayın. Direkt limon tuzunu kömürün üstüne ölçüsüz atıp rastgele su eklemeyin. Limon tuzunuzu başka bir kapta hazırlayın ki çözeltimiz her 1 litrede 300 gram olabilsin. Fazla atınca da az atınca da daha iyi olmuyor. Tam ölçü yapın.
Kömürün üstünü geçecek kadar döktük. Ağzını kapatıyoruz. Uzun süre sıcak kalması için bir havluyla veya bir şeylere sarıp 2 gün boyunca bir köşede bekletiyoruz. Ben düdüklü tencerede yapmıştım. Hem limonu çözdürmesi kolay, hem ortalık kirlenmiyor. Hepsini bir tencerede hallediyorsun. Daha pratik yani. Sabrederim derseniz bir hafta bekletin ama 2 gün gayet yeterli. Bir hafta bekletirseniz daha iyi olur. İkinci gün kömürü suyundan ayırıyoruz. Bu suyu da saklayın. Salatalarda falan yemeklerde kullanabilirsiniz. Yani aktif kömürlü limon suyu. Kömürü tekrar ılık suyla iyice duruluyoruz. Hatta imkanınız varsa tencerede bir taşım kaynatıp süzün. Artık elinizin altında birinci sınıf gıdaya uygun bol bol aktif karbonunuz oldu. Tek yapmanız gereken bunu fırında kurutup bir cam kavanoza almak. Kullanacağınız zaman da öğütme makinesinde çekip kullanmak. İstersen el yüz maskesine kat, istersen diş macununa kat. İşte yiyeceklerine koy, aktif karbonlu hamur işleri yapabilirsin. Bu çok moda mesela. Benim akvaryum filtremde bile var. Ben 2 kaşık süzme yoğurda 1 gram katıyorum. Yanında da mor lahana ve Alman lahana turşusu sauerkraut diyorum. Bildiğiniz gibi bu Alman lahana turşusu çok yüksek miktarda probiyotik, prebiyotik ve C vitamini içeriyor. Yani tam bir ilaç. En kolay ve en faydalı yoğurtla oluyor. Probiyotiklere aktif kömürle devasa bir barınma yüzeyi veriyorsunuz. Aynı zamanda prebiyotik de sağlıyorsunuz. Aktif karbonlu yoğurt yanında mor lahana ve lahana turşusu bütün ihtiyaçlarınızı karşılamaya yeterli. Bakın biz bağırsaklarımızla simbiyotik olarak yaşıyoruz. Biz yemeği öğütüp onlara gönderiyoruz. Onlar da kendi çıkarlarına olanları alıp bizim çıkarımıza olanları da vücudumuza geri veriyor. Yani 1 gram şey ne yapacak demeyin. Dediğim gibi bir futbol sahası yüzeyden bahsediyoruz. Ve bunun üzerinde tamamen faydalı bakteriler olduğunu düşünün. Bu bakteriler o kadar küçükler ki bağırsaklarımızda trilyona varan sayılarda yaşıyorlar. Aktif kömürler onlara mükemmel bir barınma alanı sağlıyor. Probiyotikle faydalı bakterileri vücudumuza enjekte edip prebiyotikle de bunlara en sevdikleri en kaliteli besinleri sağlamış oluyoruz. Şimdi diyelim ki siz internetten hazır aktif kömür aldınız. Eğer toz değil taneli bir yapıdaysa bir kere kaynatın. Garanti olsun, ben bunların temizliğine güvenmiyorum arkadaşlar. Ve ben birkaç yapım videosunu izledim. Üzerinde katran falan kalabiliyor. Siz en iyisi bir taşım kaynatıp suyunu süzün. Ondan sonra üstünü geçecek kadar limon suyu çekerseniz elinizde 2 kere aktifleştirilmiş çok kaliteli bir aktif karbonunuz olur. Ben hiç uğraşmayayım derseniz de her gün 3 günlük tüketim stoğuyla devam edin. Yani bugün 3 tane yapıyorsunuz. Daha sonra her gün bir tane yapıp kullandığınızın yerine katarsanız elinizdeki sürekli 48 saat limon suyunun içinde beklemiş olacak. Ben sürekli kullanıyorum. Karnım ağrıyor, midem bozuluyor. Atıyorum 2 kaşık, mide ekşimesini bile anında alıyor. Böyle taneli yapıda olanlar var, meşe odunundan yaptığım.
Midem ekşidiği zaman böyle hap atar gibi atıyorum. Yutuyorum 3-5 tane, hiçbir şey kalmıyor. İnternette yazanlar olmuş. Kanserle, hepatitle savaşta kullananlar var. Kan değerini falan paylaşanlar gördüm. Zayıf kadınların en büyük sorunu olan bloating, yani karın şişikliği. Zayıfsın, fitsin ama karnın sanki yağlıymışsın gibi, şişkoymuşsun gibi şişik. Bunda ve bağırsak detoksunda çok işe yaradığını yazanlar olmuş. Kilo vermede kullanıp fark gördüğünü söyleyenler var. Bir tane vücutçu arkadaş bir şeyler anlatıyordu ama Fransızca olduğu için alt yazılardan pek bir şey anlamadım. Ama vücut geliştirmede probiyotik ve bağırsak sağlığının çok önemli rol oynadığını biliyorum. Şöyle bir bakıyorum anlatmadığım herhangi bir şey kaldı mı diye, sanırım yok. Başka bir podcast'ta aktif karbonun tarımda ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. Çünkü fidan dikiminde kendi yenilikçi ve benzersiz bir yöntemim var. Onu anlatırken yine bol bol adından bahsedeceğiz. O podcast'ın adı büyük ihtimalle fidan dikiminde kompost kutuları kullanılması gibi bir şey olacak. Yani konusu fidan ve kompostu simbiyotik olarak birleştirmekle ilgili olacak. Buna göre bir tasarımım var kafamda. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.